Yapabilirsen. Evet. O değil de Ultimate Edition yetmiş iki dolar. Şey mi? Rainbow mu? Yok ya, para etmez. yetmiş iki dolarlık bir oyun değil. Onun yerine şey al. Yani Elden Ring'in D L C ile beraber al. Orada hayata küs. Burada hayata küs yani. Orada en azından tek başınasın. Burada daha sıkıntı. Evet. Hadi bakalım. Yeni bir şey. Lair'dayız. Kötü bir harita. Kimsenin sevmediği, karışık. <laughs> Dırıt dırıt. Elden Ring. Ekmek Elden Ring, su Gölden Ring. Evet arkadaşlar, şimdi normalde genelde şuradan başlıyorum ben atakta. Termite alıyorum ama şimdi kimseye güvenmedim için Monty, bak termite alındı, Monty'yi alacağım. Size gerek yok, o zaman E M P alayım. Termite'ı açtırırız. Ya ben Elden Ring'i aldım Atomix. İlk çıkmadan önce ön sipariş vermiştim. üç yüz T L'ydi o zaman. Hey gidin. Ben bilmiyorum o Souls oyunu o. Ben onu böyle dağda beri dolaşacağımız Tomb Raider gibi bir kılıçlı oyun sandım. Bir baktım, dediler ki Souls oyunu bu. Aynen. Diablo al daha iyi.
To use your drone to locate a bomb.
Dedim ne? Bu dedim şey mi? Ben oynamam dedim bunu ya. Hemen iade ettim. Oynamam abi. Souls oyunu oynayacak kadar aptal değilim dedim ama bu Elden Ring biraz daha farklı. Ya Lord of Fallen oynadım mesela en son. Game Pass'te vardı. Bayağı iyi almıştım ama geri iade ettik reis. Orada bir sıkıntı yaşadık yani. Bunun kamera mı o? Selam canım.
Be advised your drone has located a bomb.
Orada bir sıkıntı yaşadık. Yani orada bir sıkıntı yaşadık. Yapacak bir şey yok. Jackson ne sıkıntısı? Geri iade ettim. Etmeseydim keşke. Şimdi etmediğimi üzülüyorum ama.
Insertion in five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Etmediğime üzülüyorum. Biri run altı yedi. Bir yer var burada. Oradan gidersen run altı yersin. Kamerayı aldın mı canım?
Must recover the defuser.
Termite. Come with me.
The defuser has been recovered.
I'm cover the window. Okay, come on.
Close. Aruni.
No longer in your possession. One op four remaining.
Planting.
The defuser is now secured.
Planting.
Defuser is online and active.
Play safe. Arkadan ateş edebilir hocam.
Friendly, last operator standing.
Tamam.
She's on ping.
Okey okey.
She's coming. The under.
Nice, bro.
<laughs> Thanks. Ee, doksan saat tanıyor adam. Evet. Art Pixel hocam peri atmayı öğrendi bile. Arkadan gelmez. <laughs> Arkadan gelebilirdi. Ar- Yusuf şimdi şeyde yayında. Arkadan gelir tabii ki. Şimdi aynı yere tutacaklar. Monty'ye özel bir şey alacaklar. Kapkan, işte lezyon falan. Ama ben yeni elektrik alırlarsa diye buradan aldım. Bak orada camı tuttuktan sonra burayı açacaksın. Girip kuracaksın. Bitecek her şey. Difüzör bende olsaydı ben kurardım. Fark etmez ha. Bir daha bakalım. Difüzörü alalım hocam. Tamam. Yer değiştirmiş olabilirler tabii, bakacağız. Burada haritayı bulmak çok zor. Bombayı buluyorsun da haritayı bulamıyorsun.
On the second floor.
Aynı yer yani. Second floor, on the second floor. Neresi işte second floor'da? Aynı yer mi? Aynı yer herhalde, bakalım. Kavera. Kavera var, çok iyi. Oryx almışlar mesela. Monty için Oryx almışlar. Gördün mü? Ama önemli değil.
And defuse it.
Spawn peek, be careful. Sledge. Kalkan O P ama. Yanlış yerde doğduk bu arada biz. Sledge. Öldün değil mi? Yanlış yerde doğduk ya. Üç kişi vardı. Üç sıkıştık. Yapacak bir şey yok. Orada bakayım kalkan açınca. Bak arkadaşlar şuradan da iyi görün. Şimdi çoğu kişi, ben de yanılıyorum. Bu cam var ya cam. O cam bizi yanıltıyor. Camdan dolayı o hep varmış gibi hissediyorsun orada. Kalkan açtın mı o cam kalkıyor. Kalkan normal füze kalkanı gibi oluyor. O yüzden kalkanı açtığın an yanlardan kurşun yersin. Bu güzel oldu o yüzden. Çoğu zaman diyorum ki ya beni nereden vuruyor? Kalkanım var ama o açıkken var. Açıkken vuramıyor. Doğru. Ama kapatınca o cam gittiği için oralardan sağdan sola öpücükleri konduruyorum.
Friendly, last operator standing.
Friendly. Yani aynı yerden girecektik. Ben girişi bulamadım. Ben niye orada doğdum zaten? Ben yanlış yere seçtim bir kere. Dediğimiz gibi sevmiyoruz haritayı ama haritayı sevmiyorum diye de küsmeyin. Çünkü oyun güzel. İşte oyuna küsünce yavaş yavaş oyuna karşı soğuyorsun. Soğudukça her gelen şeyi böyle doluyorsun, parmağını büyütüyorsun. E büyüttükçe de oyundan bırakıp gidersin. Mesela bizim Yavuz. Ben de dahil ama ben artık yaş olarak yaşlı olduğum için o kadar derimiz kaldırıyor yani. Şey, hemen batsın falan diyorum da. Genç Yavuz kardeşim darlandı, bıraktı yani, sildi oyunu. Oynamıyordu artık. Neden? Çünkü bir kere de böyle şimdi mesela böyle bir harita getiriyor atıyorum. Zorluyor bunu. Mecbur oynayacaksın. Engellemek yasak. Ya bir bırak oğlum. Rahat oynasın oyuncu. Ne istiyorsa oynasın. Yani kırbaçla oyuncu eğitmeye çalışan, oyuncu istediğini yaptırmaya çalışan tek oyun bu herhalde. Böyle düşünüyorum. Oyun da güzel olduğu için mesela buna alışan birisi Valorant oynar ama o kadar zevk alamaz bundaki gibi. İşte Valorant'a giriyorsun, kurşunlar böyle sağa sola gidiyor.
fifteen seconds.
Tek drone'umuz burası olduğu için yardım edemiyorum burası.
Five seconds.
Nice try.
We have been eliminated.
Sorry.
<laughs>
Uh, thank you.
Mesela bu harita kötü olduğu için şimdi oyuncular da yeni başladı, belki bilmiyorlar. Yani şimdi onlar şöyle yapın böyle yapın demek istemiyorum. Herkes kendi öğrensin abiciğim. Şimdi şuradan gireceğim ben yine. Monte alındı. Ee, Fuse alalım. Kalkanlı Fuse olsun. Nomad de alırlar ama işte istemiyorum. Maybe Nomad for stairs. Gridlock olur. Nomad ikisi birden aldı bak söyleyince. <laughs> Ben de aim yok, gencim. Ben de aim yok ama keyif al. Ben sevdiğim için oynuyorum bu oyunu yani.
Need to use your drone to locate it.
Kesinlikle biraz oyun bilgim var. Onun dışında aim'im yok. Sesleri yağlamıyorum. Adam nerede göremiyorum falan filan yani. Öyle iyi bir oyuncu değilim. Ama keyif aldığım bir oyun ve zevk alıyorum. Yani nasıl Souls'tan zevk alıyor insanlar? Yani Souls'tan nasıl zevk alırsın? Kamera vardır bunlarda. Habire gidip...
Uh, I think on the first floor.
Okey.
Drone has located a bomb.
Burası tamam.
Ten seconds.
Kamera vardır bunlarda ya. Kamerası yapmaz bunlar.
Five seconds to insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and
Souls oynayan... E, Souls ben şey en sevdiğim Bloodborne oldu şimdiye kadar. Lord of Lord Fallen'ı sevmedim mesela. Diyeceksin ki niye sevmedin? Vallahi reis çok şey ya. O kadar yer gittim, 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 gittim. Tak bir yerde geberdik. Orada mısınız siz gençler? Orada biri var diyor. Buradan, buradan gireyim diyeceğim ama ölmem inşallah. Biri gelecek yukarı şimdi kesin de. Diğer site buradaymış hocam. Kim sıkıştı oraya gidelim hemen yardım. Öldürdüler onu.
Uh, one on the second floor.
O niye ben koşamıyorum?
You have dropped the defuser.
Ah be!
All friendlies have been eliminated.
Nice, nice try.
O da oradan. Thanks. Adam. Aa orada. <laughs> P C'den de valla Blood, Bloodborne niye getirmiyorlar oyunu P C? Ben anlamadım ya. Manyak bunlar. Bence Master Office tutalım ya. Ben C dört'layacağım işte bunları. Çok özel olsun yani, bu kadar özelse özel getir yani, bu nedir ya? Millet P C oynasın yani. Hala gideri var bu arada. Ben sevdim yani, onu söyleyeyim.
Protect the bomb.
Sevmem desem yalan olur. Güzel oyun. Burayı kırdın, çok güzel. Bunu araya atalım.
Down to ten seconds.
Bunları kapatma reis. Onları kapattım olmaz.
Five seconds left.
Tachanka, please open the hatch.
You must protect your bombs from being...
Thanks. Nereye gittik ya? Side tarafta kaldı. Oraya geçemiyor. Side'a nasıl giderim ben?
Op four has located a bomb. You know what to do.
Running. International running. İki numara, oraya gitmem lazım. Neredeler? Aşağı atladı hocam.
Nomad dead. One window. Bu cama nereden çıkılır hocam oraya en iyi?
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Kaç hocam kaç. Şimdi yukarıyı nasıl bulacağız? Önemli olan o.
One op four remaining. Op four eliminated.
Nice, bro.
Successful.
Well played team. <laughs> C dört boşa gitti ama. Shake aim. Numara niye veriyor oğlum sonuna? seksen beş, altmış beş, on beş falan. İşte orada sesi bak soloyken alabiliyorum bu sesleri işte.
I can take rook.
I can take rook. Okay. Yani şimdi Caveira oynayacağım. Takımım biraz güvendim. Götüm kalktı şu an açıkçası. Alıp gideceğim Caveira'yı. Rook'un ama beni dronelarlarsa yapacak bir şey yok. Hemen almamız lazım.
Protect the bombs.
Rook neresi Rook? Çabuk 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 çabuk. Benim saklamam lazım bir yerde. Gidene kadar saklanacağım burada. Sonra kaçacağım. Umarım görmezler. Yani en iyi saklanma yeri yukarılarını da böyle site'de bir yere saklanacaksın. Son beş, dört, üç gider. Yürü hocam.
Five seconds to insertion.
İşte burada yeri bulamıyoruz. Onu bulabilsek. Ben şimdi çıkana kadar zaten zaman geçecek, anladın mı?
Op four has yet to locate a bomb.
Ben çık çık nasıl bulacağım acaba? Şuradaydı sanırım. Aşağıdan sanki geldi ses.
Buck dead.
One on me.
Pink. Please pink.
One low.
One window.
Uh, Jagger, another one there.
Caveira watch out, there's nomad in the yellow stairs.
Please pink. I don't know map. One on me.
Op four, last stop standing.
Last on me I Q.
Uh, let's go kill him. Чикатило Кор.
Op four eliminated. Mission successful.
Oy. Şey oldu. Refleks. <laughs> Saklanma kısmı şöyle. Şimdi yukarılara kaçarken saklanmak için gidiyorsun ya. Caveira'yla kaçman lazım mesela. Şimdi Caveira almayacağım. Neden? Çünkü ka- Caveira alırsam e, beni haklarlar hocam. Onun yerine kapkan alacağım. Şimdi ona göre alacaklar şimdi. Blitz alacaklar, Dokkaebi alacaklar. Caveira oynuyorum diye. Hemen değiştireceğim. Şimdi şöyle bir şey. Saklanma şöyle. Caveira'yla kaçıyorsun yukarı katlara, aşağı katlara. Drone'la karşılaşıyorsun. Ama site içinde böyle ölü noktalar oluyor. İşte küvetler bilmem. Oraya saklanırsan seni drone zaten göremez. Kaçmazsın, beklersin. Son beş saniye çıktığın zaman zaten operatör değiştiremezler. Mesela beş saniye önce kalmadan önce beni görse operatör değiştirir.
Secure the bomb.
Operatör değiştirince oluyor. Gider alır şeye atıyorum. Blitz alır. Beni çakal alırlar. Beni bulurlar yerimi. O yüzden göstermemeye çalışıyoruz. Amaç göstermemek. Bir kere yaptın, ikinci yapmayacaksın artık. Bu takımı solo oynarken yani. Takım çünkü Caveira'dan çekerse Caveira bizim için sıkıntı hocam. Biz bu Caveira'yı bir şeyle halledelim. Kapkanlara son atıyorum. İlk atmıyorum. Çünkü tam atarken görüyorlar. Nereden gelecekler mesela? Şuradan biri gelecek.
Down to five seconds. Op four has yet to locate a bomb.
Sonra buradan giren olur.
Buradan kesin olur ama buraya gelmezler. Burası sıkıntılı biraz.
Uh, one, one on me.
Guys, please ping. Use ping.
Op four located a bomb. Protect it.
O tarafta zaten kapkan var. Bak. Demus beni şey yapmadı bak şimdi.
Behind one.
B B dead. Demus dead.
Op four, last stop standing.
Is top floor.
Okay. Is drop maybe. Ay, iki kişi mi bunlar? İkiye iki miyiz?
Op four eliminated.
Good job, man. Good job.
Well played. Well played team.
S-, uh, uh, thank you, uh, thank you, team.
Evet.
Uh, G G, thank you for game.
Thanks guys. Güzel. Güzeldi. Bakalım oylar gelsin hocam. Bir de Ruga verelim. Bir kişi mi? Herkes birbirine verdi hocam. Sırayla ben Kapkan'a verdim. Kapkan'a verdim. sekiz kill'le sola bir oyun oynadık. Ya takımı çok yönlendirmeye çalışmadım. Çünkü dediğim gibi bilmeyen oyunculara anlatmak tabii güzel ama İngilizce de bilmiyorum. Mesela diyor ki şurada diyor Tachanka Yellow Stairs diyor ama Yellow Stairs'i bilmiyoruz. Pinklese şurada dese daha kolay olur. Onu söylemeye çalıştım sadece. Onun dışında kesinlikle e, hiç kimseye bir e, yönlendirme yapmam. Kendi öğrensin herkes. Yani diye düşünüyorum. Evet. Bir su alıp gelelim, devam edelim, tamam mı? Hemen geliyorum.